Arkadaşlar merhaba, yepyeni videoma hoş geldiniz. Bugün küçük Seok'tayız, sandıklarımızı açacağız ve de artık biz üç üç çekilişi oynayacağız. Bitmesine bir saat falan var. Ben de zar zor video çekiyorum, birazdan anlatırım sebebini. Evet, şu sandıklarımızı bir açalım, belki güzel bir şey çıkar. Barbar, o şok bile açıldı, yarasa, üst silahşör. Şu an bana ne lazım? Duvar yıkıcı lazım. Ah be, bir an duvar yıkıcı çıkacak zannettim de çıkmadı. Şurada bir gümüş sandığımız var. Şövalye çıktı, çok güzel. Evet arkadaşlar, sadece sağ tarafı seçiyoruz. Top arabası güzel. Normalde de top arabası seçerdim muhtemelen. <laughs> Tomruk. Normalde de tomruk seçerdim. Efsane gidiyoruz. Adamın kartlarına bakmak lazım. Yarasa normalde ben ne seçerdim? Fişekçi seçebilirdim. Yarasa güzeldir. Baskı yapar. Oo, duvar yıkıcı geldi. Tam bir baskı hızlı destesi oynuyoruz şu an. Ah be, şövalye olsa daha iyi olurdu ama şifacı oynayacağız mecbur. Başka? Minyon sürüsü efsane. Şu an bait deste oynuyoruz. Çok güzel. İskelet güzel. Ama bana büyü vermen lazım. Heh. Deprem değil ama ya. Neyse. Atak kartımız ne? <laughs> Doğru düz atak kartımız yok. Evet, maçımıza geldik. Bu arada arkadaşlar birazcık hasta olduğum için sesim falan garip gelebilir. Haberiniz olsun. Zaten son enerjimle bu videoya oturdum. Evet, yarısını bölelim bakalım adam ne oynuyormuş. Şimdi arkadaşlar başımdan gelen çok değişik bir şey anlatacağım. Bu videoyu açmadan önce yaşandı bu. Yani bir on beş dakika önce falan. Benim bir akrabam var arkadaşlar. Dün gece ateşim çıkınca onu aradım. Dedim hani ne yapabilirim? İşte ateşim çıktı, duşa gir falan dedi. Neyse. Sonrasında dedi ki bana işte senin dedenin babası da e, öyle vefat etti. Ateşten vefat etti dedi. Dedi arkasında dokuz tane çocuk kaldı. on yedi yaşındaydı dedi. Dedim ne? on yedi yaşında arkasında dokuz çocuk mu bırakmış? Yani bayağı bir mantığım oturmadı arkadaşlar. Böyle bir şey mümkün mü sizce? Neyse, böyle garip bir şey size anlatayım dedim. Çünkü kafam karıştı yani. Gece atısı varmış rakipte. Top arabasını atalım bakalım. Adamı nereden yakalayabiliriz? Eyvah. <laughs> Eyvah. E, binam var mıydı benim? Yoktu galiba. Ayvayı yedik. Ayvayı yedik. Ben şu an söylüyorum. İyi var. Top arabası uzaktan öldürür birazcık. Şifacıyla can basalım. Güzel. Sonra azar çıkacak. Şöyle bir hızlı tomruk. Ya elektrodev varmış rakipte. Çok garip. Daha adam galiba yakalandı. Çünkü bayağı bir iksir kullandı atakta. O Dart Goblin önde atması, o varil atması. Sağ aldığımızı varsayıyorum. Of, şifacıya bak. Ben ne zaman bir kartı kötülesem hep o çalışıyor. Ortadan da basalım. Şu an dokuz galibiyetteyiz bu arada. dokuza sıfır gidiyoruz. Ama tamamen oynamayacağım arkadaşlar. Zaten bitmesine bir saat falan var turnuvanın. Güzel. İkinci kule doğrudan ilerledim. Çünkü yakalamışken tam böyle ilerleyelim diye. üç taşı gidiyor adamın. Kesin elektrodev atacak önüne bak. Dur. Atma. Atmaz herhalde ya. İkisi de olduğunda fazla düşünmüyorum zaten. Şu sağ tarafı almasın ya. Bir düşündüm bırakmayı ama sonra dedim gerek yok. Güzel.
Ana kuleye mi saldırsak? Önce sol alalım, sonra ana kuleye gideriz. Elektrodev bekliyorum. Aslında eşleşme adamdı ama o kadar iksir kullandı ki sonunda kaybetti. Şunu denemek istiyorum bir saniye. Minyon sürüsünü iyileştiriyormuş şifacı. Yani elektrodev ölmeden, elektrodev öldürmeden daha doğrusu. Olmuyormuş, tamam. <laughs> Bunu meraktan yaptım bu arada. Maçı kazanacağımız zaten kesin gibi bir şey şu anda. Umarım buradan kaybetmem bu arada. Kesin dedim az önce. <laughs> Tamam, yine şifacı atalım şöyle. Canım da olsun. Şifacı aslında güzel ha. Ama kötü. <laughs> Güzel ama kötü. Şey birazcık çalıştığında tam çalışıyor. Güzel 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 güzel. Elektrodev eriyor. <laughs> Adamın dartı boşluğa gitti. Çok iyi. Güzel. Şöyle bir top arabası atalım. Çok güzel. üç taş gelir mi? Hadi. Hadi beş, dört, üç, iki. İyi oyundu. Evet, ikinci maçımızdayız. Sağ tarafı seçmeye devam ediyoruz. Anka kuşumuzu alalım şöyle bir. Hep zaten en sağda kuş oluyor niyeyse. Dart Goblin, tamam, Dart Goblin'i kullanırım. Fena değil şu an. Tomruk yine verdi sağ olsun. Sonra mezar taşı güzel. Alev topu alalım, tamam güzel. Zaten benim bir seçme lüksüm yok ama. Balon. Garip bir deste oldu ha. <laughs> Toplayıcı. Umarım desteğe yakışır, bilmiyorum şu an. Tesla. E zaten benim binam var. Ah ya. Arkadaşlar bu deste pek iyi olmadı. Bir yerden yakalarsam destem kötü olsa da yenebilirim bence. Yani sonuçta adamlar karşıdaki profesyonel değil. O yüzden yakalanma ihtimalleri var. Şöyle bir Dart Goblin hemen öldür. İskeletleri temizle. Hiç hasar yemek istemiyorum şu an. Ah, bir tane vurdu. Arkadaşlar eğer eşleşme kötüyse full defans yapmayı deneyin. Eğer desteniz el veriyorsa. Sonra büyü döndürün. Şu an ben bunu planlıyorum. Yani eğer kötüyse eşleşme diye hasar yememek istedim az önce. Mezar taşı. Dön. Güzel. Bir tane vurdu sadece. Ama çok iksir kullanıyorum. Bir saniye. Fıçı var. Fıçıya tomruk saklayacağız. Gece cadısı var. Alan vuran bir şey mi yok benim destemde şu an. Gördüğüm kadarıyla. Alev topu dışında. O yüzden gece cadısı biraz sıkıntı. <laughs> Adamda büyücü varmış. Tamam, Tesla ile öldürelim uzaktan ya. Sonuçta tanklamadı gece cadısını. Şu an korumasız. Yıldırım attı. İksir yok. Hemen tomruk. Şöyle dart. Ee, iksirin yok. Eyvah, dart öldü. Güzel, balon bayağı vuracak. Ama adamın fıçısı daha çok vurdu. Evet. Orada dart birazcık ölmeseydi daha iyi olabilirdi. Şöyle toplayıcı dikelim. Bu maç çevrilir. Adam çok iyi oynamıyor. Yıldırımı var, fıçısı var. Bunlarla vurabiliyor. İskelet fıçısı vurmaz zaten. İki tane binam var. <laughs> Yani istememiştim ama işime yaradı yani. Şunu attığımda gadgets veya büyücü atacak. Hatta şunu atayım mı? Büyücü atsın. Bekleyin, yarasa gitsin.
Gitsin gitsin. Tamam, şimdi attım. Yoksa Tesla yıldırım atıyor o yüzden. Ne atacaksın? Evet, büyücü. Bunu planlamıştık zaten. En azından ölüm bombası patlasın diye uğraşıyorum. Kuleye vuramasa bile. Güzel. Hemen tomruk. İşte bu. Toplayıcımıza müdahale edemediğini fark ettim. O yüzden bol bol toplayıcı atmaya çalışacağım. Atıverdim. Hadi. Tesla güzel kart ha. Önden bir dart. Bravo bravo bravo. Mezar taşı. O kaçırdım. Bir saniye. Bak bak, hasta hasta Clash Royale oynanmaz. <laughs> Şöyle balon. Büyücü atacak. Tamam. Önden Anka'yı atıyorum çünkü yıldırım atacak. Şöyle bir dart. Tomruğu çıkartamıyoruz. Yine toplayıcı diktim. Toplayıcılar işime yaramıyor artık ama olsun. Gelin tomruğa doğru. Gelmediler mızraklar. Sağ tarafa bayağı hasar yiyoruz. Şöyle kuşumuz tanklasın balonumuzu. Şimdi tankladı. Dart yarasaları öldürsün. Çok güzel yıldırım attı. Şaka maka maçı kaybedecek miyiz yoksa? Yok be, kaybetmeyiz. Anti yıldırım pozisyonundan Tesla. Sola mezar taşı. İşte geldi fıçı. Fake atmadı, düz attı. Yine balonu attım. Balonu bol bol köprüden atıyorum. Bombası patlıyor çünkü. Var mı büyücü? Büyücü sersemlerse belki vurur diğerleri topu attım. Vur! İşte bu. Plan çok güzel çalıştı. Arkadaşlar sağ tarafı seçmekten devam ediyoruz. Okçu almak zorundayım tabii ki de. Zehir güzel. Normalde de zehir alabilirdim. Güzel bir tercih oldu. Okçu zehir. Garip. Varil. Benim bir ara yaptığım metaya uygun bir seok destesi vardı. Hatırlıyor musunuz? Ona şu an dönüyor. Ama oklar vardı orada. İskelet ordusu tamam. Çok orijinal bir deste oluyor. Oo, elektrodev. İşte bu. Tamam. İyi ki sağ koymuş elektrodevi. Şövalye. Cellat. Kasırga versene. Şu an bana kasırga lazım. Goblin kulübesi. Mecbur alacağım. Fena değil ya arkadaşlar. Güzel deste verdi. Umarım rakipte ama bina falan yoktur. <laughs> Çünkü elektrodev geçemez. Yıldırım falan da yok. O muhafızlar varmış. Elim çok kötü. Sağ zehir atmak zorundayım. Elim o kadar kötü ki. Sola varil atsak tamam. Ama umarım arkasını doldurmaz muhafızların. Şöyle bir varil. Eyvah, varil kullandığımız için sağ tarafa cevapsız kalabiliriz. İskelet ordusu atarım ben de. Umarım yeterli olur. Hadi bravo. Bravo iskelet ordusu ya. Çok temiz savundu. Goblin kulübesi atalım madem. Ama dur, önce prenses var. Şöyle bir şövalye. Nasıl oynayabiliriz diye eşleşmeyi düşünüyorum bir yandan da.
Şimdi Goblin kulübesini atayım. Atamıyoruz. Tamam. Şöyle bir cellat. Açıyı tam ayarladım. Prensesi vuracak şekilde. Güzel. Bir tık öne düştü sanki. Aynen ama prens ölecektir. Zaten bütün amacımız o. Kulübeyi dikeyim madem şöyle. Sağa doğru mu diksek? Tamam, sağa doğru dikelim. Güzel. Rakiple aynı tarafa oynamalı mıyım? Onu hala kararlaştırmadım bu arada. Yıldırım geldi. Bu adamın da yıldırım varmış. Çarpma attı, o yüzden şöyle bir iskelet ordusu agresif oynamış olabilir. Şöyle bir okçu. dört iksir olduğu için çift taraflı basıyorum. Prenses evet en iyi toparlayabilecek kartlardan bir tanesiydi ama okçular solda. Çok güzel düşündük okçuları. Bravo. bin sekiz yüze kadar indirdik. Sola bir şövalye atmak zorundayım. Ortadan cellat da atabilirdik ama sonra kulübe dikerim diye düşündüm. Şöyle yapalım. Prenses fazla vurmasın daha fazla. sıfır x'e düşmek istemedim çünkü sıfır x'i bayağı tehlikeli bir iksir. Adam bir anda prens bassa mesela köprüden, o zaman ayvayı yerdim yani. Vur şövalye bir tane, vurmadı. Şimdi elektro evimiz çalışır mı? Adam muhafız artı prens yapacak, o yüzden çalışacağını düşünmüyorum. Ama adamın kart bitirmesi önleyebiliriz. Heh, cellat çok çalışacak şimdi. Tamam, solda cellatın önüne bir elektro ev yapıştırırız diye planlıyorum şu anda. O yüzden sağ tarafa bir zehir atalım. Güzel prensini de çıkardın. Elektro eve ne yapacaksın? Şuna çarpma atacak, o yüzden varil şimdiden salladım. Attı ama geç attı. Şimdi elektro ev vakti. Geçmiş olsun. Bakalım savunabilecek misin? Avcısı var. Avcı yeterli olmayabilir cellattan dolayı. Yetersiz evet. Okçular temizlesin. Kulede şu an elektro ev. Vurmaya devam et. Vurmaya devam et. Güzel. Şöyle bir şövalye. Şöyle bir zehir. Maç şu an başa baş gibi. Ben tabii öndeyim ama zorlu bir maç yani. Şimdi şöyle bir kulübe dikemiyorum. Cellat atalım. Varil ile şu prensesi halledelim. Prenses beni zorluyor zaten. Güzel. Cellat bayağı çalışacak. Avcı verdi bedavadan. O- okçular atalım. Yıldırım atacak muhtemelen ama olsun. Şöyle bir kulübe. Güzel, yıldırım at atamadı. Atsaydı kulübemi vururdu. Şövalyeyle tanklayalım. İskelet ordusuyla şarjını alalım. Alamadık fazla. Geldi çarpma. Şöyle bir cellat. Şöyle bir okçu. Şu an zorlanıyoruz. Adam arkadan çok fena atağa çıkacak. Eyvah eyvah. Şöyle bir zehir atalım arkadaşlar. Çünkü daha fazla hasar alamayız ve adamın çok fena iksir var. Varili sağ için saklıyorum. Şöyle bir şövalye. Şöyle bir kulübe. Tamam. Ortaya bir iskelet ordusu çarpma atacak ona.
Güzel, okçular çalışıyor. Şövalye solo prens vurdu. Bak hala iksir yanında. Nasıl yakalanıyoruz? Yani yakın menzilim yok doğru dürüst. O yüzden yakalanıyoruz aslında. Ya şövalye tek başına yetmiyor. Şimdi sağımız sağ cellat atalım. Tamam. Bak yakın menzilimi hala yok. Bak geliyor. Neyse defans ve elektro hep kullanırız biz de. O da bir yakın menzil kısmen. Oo. Yıldırımla vurmaya karar verdi. Oraya prenses atabilir, o biraz korkutur. Zehirle vuralım biz de. Köprüden elektro dev basmayı düşünüyorum bir noktada. Hatta önce savunalım şöyle bir cellat ile. Sağdan iskelet fıçısı bekliyorum. Ama sallarız bir varil, öldürürüz. Güzel. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Varille şunun şarjını alalım. Oraya bir okçular. Zehir atmayacağım. Satmış olabilirim. Oo, cellat kuleye vuruyor. Bravo. İyi oyundu. Çok zorlu maçtı arkadaşlar. Vay be. Umarım video hoşunuza gitmiştir bu arada. Enerjim bu kadar arkadaşlar. <laughs> Başka videoda görüşmek üzere. Hoşunuza gittiyse beğeni atıp abone olabilirsiniz.